Karşıdan baktım hiç yok, yanına vardım pek çok. Karınca.
Sütü pek çok sever, mırıl mırıl der, sütünü bitirince bıyığını temizler. Kedi.
Kümeslerin efesi, her sabah çınlar sesi. Sanırsın ezan okur, uyandırır herkesi.
Horoz. Hem böcektir hem kelebek, koza yapar öbek öbek. İpek böceği. On ay yatar, iki ay kalkar, feneri yakar, etrafa bakar. Ateş böceği. Dağdan gelir, taştan gelir, tintin sakallı eniştem gelir. Keçi. Yük görünce kaçar, ot görünce koşar. Eşek. Pulları var gelin değil, suda bulunur kayık değil, avuçta kayar sabun değil, bilemezsen karşımda eğil. Balık. Daldan dala atlarım, kuyruğumla sarkarım.
Maymun. Dalda durur, elde durmaz. Kuş. Siyah beyaz benekli, yürüyen merdiven sanki. Zürafa. Hem denizde hem karada dolaşır, evini sırtında taşır. Kaplumbağa. Pamuk gibi tüyleri, havucu koparır dişleri. Kulakları duyar her sesi, hızla çıkar tepeyi. Tavşan. Ayakları kürekli, ne kadar da yürekli. Suda gider bir gemi. Ördek.